Hayatınızı değiştiren bir an olabilir mi? Bir çocuğun gözleri annesinin çaresizliğine tanık oluyor. Bakkal veresiye vermeyi reddediyor. Annesi başını eğip çıkarken o çocuk bir karar alıyor. Bir daha asla yoksulluğun onu ezmesine izin vermeyecek. O çocuk yıllar sonra dünyanın en büyük moda devlerinden birini kurdu. Bugün milyonlarca insan onun yarattığı markadan giyiniyor. Bu sıfırdan zirveye çıkan adamın Zara markasının kurucusu Amancio Ortega'nın hikayesi. bin dokuz yüz otuz altı yılında İspanya'nın küçük bir kasabası olan Busdongo de Arbas'ta fakir bir demiryolu işçisinin oğlu olarak dünyaya geldi Amancio Ortega. Çocukluğu yoksulluk içinde geçti. Ailesinin geçim sıkıntısı o kadar büyüktü ki bir gün annesiyle birlikte alışverişe gittiğinde bakkalın annesine veresiye mal vermeyi reddettiğini duydu. O an hayatını değiştiren bir karar aldı. Bir daha asla fakirliğin kendisini ve ailesini ezmesine izin vermeyecekti. Ortega on dört yaşına geldiğinde okuldan ayrıldı. Çalışmak zorunda.